Kıssanın hissesinden selamlar. Adamın biri karısının artık eskisi gibi duymadığını düşünüyormuş. Bir işitme cihazı kullanması gerektiğini kırmadan, incitmeden nasıl söyleyeceğini düşünürken durumu aile doktoruna açmış. Doktor da ona bunu basit bir yöntemle nasıl test edebileceğini söylemiş. Karına 40 adım mesafede dur. Ona normal bir ses tonuyla bir şeyler söyle. Seni duymazsa 30'a indir. Tekrar söyle. Duymazsa 20'ye. Duymazsa 10'a. Seni duyana kadar bunu tekrar et. Akşam adam evine dönmüş, karısı mutfakta yemek hazırlığında. Fırsat bu fırsat diyerek 40 adım mesafeyi ayarlamış ve seslenmiş. Hayatım, yemekte ne var? Cevap yok. 30 adıma indirmiş. Hayatım, yemekte ne var? Cevap yok. 20 adıma indirmiş. Hayatım, yemekte ne var? Yine cevap yok. 10 adıma indirmiş. Yine cevap yok. Artık karısının dibine kadar sokulmuş. Hayatım, yemekte ne var? Karısı dönmüş adama bakmış. Beşinci kez söylüyorum. Tavuk var dedim ya. Kıssa bu kadar kıymetli dostlar. Fakat hissemize düşmesi gereken pay, kusur bazen bizden kaynaklıdır. Kusur arayan bulur. Kusur görmek isteyen görür. Bulmak istemeyen bulmaz, görmek istemeyen görmez.